Canan gibi süzülüp gelir maviliklere vira demir. Canan gibi süzülüp gelir maviliklere vira demir. Altın sırma asaleti, al bayrağı cesarettir. Altın sırma asaleti, al bayrağı cesarettir. Savarona, Savarona, atamızdan yadigar. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var. Civadrası aydınlığı işaret ediyor. Civadrası aydınlığı işaret ediyor. Bahriye'nin göz bebeği beyaz kuğu Savarona geliyor. Bahriye'nin göz bebeği beyaz kuğu Savarona geliyor. Savarona, Savarona, atamızdan yadigar. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var.
Savarona, Savarona, atamızdan yadigar. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var. Her limanda, her rüzgarda, her dalgada Atatürk'ün izi var.
İlginiz için teşekkürler. Logomuza tıklayarak Mavi Vatan Akademi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olduğu takdirde e-posta adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızda denizcilik ve denizcilik tarihiyle ilgili doksan civarında sunu veya video yer almaktadır. Teşekkürler.